Ebu Simbel Tapınağı, Mısır'ın güneyinde, Nil Nehri'nin batı kıyısında bulunan Aswan şehrine yakın bir yerde yer alır. Bu tapınak, Firavun ikinci. Ramses döneminde milattan önce bin iki yüz yetmiş dokuz ila bin iki yüz on üç inşa edilmiştir ve yaklaşık olarak milattan önce on üçüncü yüzyıla tarihlenir. Ebu Simbel aslında iki tapınaktan oluşur: Büyük Tapınak ve Küçük Tapınak. Büyük Tapınak, ikinci. Ramses tarafından inşa edilmiştir ve onun ve eşi Nefertari'nin tapınağı olarak bilinir. Büyük Tapınak, Firavun'un güç ve zaferini kutlamak amacıyla yapılmış büyük bir tapınaktır. Tapınağın önünde dört devasa Ramses heykeli bulunur, her biri yirmi metreye yakın yüksekliğindedir. Heykellerin ayaklarının önünde ise Mısır'ın düşmanlarını simgeleyen küçük figürler yer alır. Küçük Tapınak ise ikinci. Ramses'in hükümdarlığının dördüncü yılında eşi Nefertari için inşa edilmiştir. Nefertari Tapınağı olarak da bilinen bu tapınak, Ramses ve Nefertari'nin tanrılara sunduğu duaları ve tapınmaları içerir. Tapınak, Ramses'in eşi Nefertari'yi onurlandıran dört heykelle süslenmiştir. Ebu Simbel Tapınağı'nın en dikkat çekici özelliklerinden biri, tapınağın içine doğru ilerleyen güneş ışığının yılda iki kez, yirmi iki Ekim ve yirmi iki Şubat'ta tapınağın içini aydınlatmasıdır. Bu, Ramses'in taç giyme günü ve doğum günü olarak bilinen özel günlerdir. Bu olay, Mısır'ın astronomik bilgisine ve mimari becerisine dair dikkate değer bir örnektir. Ebu Simbel Tapınağı on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Nil'in yükselmesiyle sular altında kalma riskiyle karşı karşıya kaldı. Ancak uluslararası bir çaba sonucunda tapınak, bin dokuz yüz altmışlarda taşınarak yüksek bir yere yeniden inşa edildi. Bu olağanüstü mühendislik başarısıyla Ebu Simbel, dünya mirası olarak korunmuş ve bugün turistlerin ziyaret ettiği önemli bir antik Mısır anıtı haline gelmiştir.